İlk sorumuz, Güneş sistemindeki gezegenler yapılarına göre iç gezegenler ve dış gezegenler olarak ikiye ayrılıyordu. Hatırlıyor musunuz acaba? Dönemin ilk konusu, değil mi çocuklar? Güneş sistemi.
Evet.
Burada özellikle isimlerini yazmadım. Gördüğünüz zaman tanır mısınız acaba bu gezegenleri diye. Tanıdınız mı?
Evet.
Evet, birisi ne? Zaten bildiğimiz bu dünyaydı.
Dünya. Dünya.
Dünya,
Peki bunu gördüğünüz zaman hemen tanıdınız mı çocuklar?
Evet.
Evet. Bu neydi çocuklar? Bakın bunun etrafında ne var?
Satürn.
Evet, halkası var değil mi? O yüzden Satürn de halkalı gezegen. Peki, şimdi bunların hangisi iç gezegendi, hangisi dış gezegendi? Bunu nasıl yapıyorduk? Bilen varsa söyleyebilir.
Dünya iç gezegen.
Efendim?
Hocam ilk dört gezegen iç gezegenler, son ge- dört gezegen de dış.
Hı, efendim. Hı. Evet, peki ilk dördü sayalım o zaman. Neydi ilk dört gezegen?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars.
Merkür, Dünya.
Evet, Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bunlar iç gezegenler değil mi çocuklar? İç gezegenler, hatta diğer adıyla karasal da diyebiliyorduk bunlara.
Evet.
Peki Satürn o zaman diğer dörtte kalıyor değil mi? Dış gezegenler. O zaman Satürn de dış gezegendi diyoruz. Peki o zaman birinci soruyu bu şekilde hallediyoruz. Hemen ne yapıyoruz? İkinci sorumuza geçiyoruz. Evet çocuklar, ikinci sorumuza geldiğimiz zaman, şimdi bu soruda ufak bir şey vermemişim. Acaba dikkatinizi çekti mi? Şimdi bakın burada bir ev var, bir de okul var. Okulla evin arasının yüz elli metre olduğunu görüyoruz. Yolun uzunluğu ise üç yüz elli metre. Yani aslında yolumuz bakın kıvrımlı bir yol. Farkında mısınız?
Evet.
Evet, kıvrımlı bir yol. Peki o zaman biz burada bir yer değiştirme kavramından bir de alınan yoldan bahsediyorduk. Hatırlayan var mı bunu? Evet, haydi bakalım. Sürat nasıl bulunuyordu? Hız nasıl bulunuyordu acaba? Yolun uzunluğu diyorsa aslında buradaki çocuk bu yoldan gidiyor. Bu yoldan gittiği için üç yüz elli metre gidiyor. üç yüz elli metre nedir? Alınan yoldur. Bakın alınan yol. Ama eğer size derse ki bu çocuk evden okula gittiği zaman ne kadar yer değiştirmiş? Ne kadar yer değiştirmiş çocuklar? Haydi. Ne kadar yer değiştirmiş?
Yüz elli.
Alper?
Yüz elli.
Aferin, yüz elli metre yer değiştirme. Şimdi o zaman bakın burada iki tane kavram çıktı karşımıza. Birisi alınan yol, birisi yer değiştirme. Eğer Evden okula gitmişse bu çocuk en kısa mesafe nedir? Yer değiştirmedir. yüz elli metre yer değiştirmiş bu çocuk. Ama aldığı yol aslında yüz elli metre değil. Bakın üç yüz elli metre bu kıvrımlı yoldan gitmiş. İşte biz çocuklar eğer alınan yoldan işlemimizi yaparsak sürati mi buluruz, hızı mı? Siz söyleyin. Mesela bize deseydi ki burada e, bu çocuk elli saniyede yol almış derse eğer, ben burada hızını bulmak için ne yapacağım? üç yüz elli metreyi mi kullanacağım, yüz elli metreyi mi kullanacağım? Evet çocuklar, burada ben sürati ve hızı ayrı buluyorum. Bakın sürat e, vektörel bir büyüklük değildir ama hız vektöreldir. Yani yönü önemlidir. Yer değiştirme de vektöreldir çocuklar. O yüzden ben hızı bulurken yüz elli metreyi kullanacağım. Yani hızı V ile gösteriyorum bakın. Alınan yol bölü zaman yapacağım. Alınan yol ne kadar çocuklar? yüz elli metre. Peki zaman ne kadar? elli saniye. O zaman işte diyorum ki ben üç, bakın on beş bölü beş, üç metre bölü saniye hızla gitmiş diyorum. Bakın hızını buldum. Hızda neyi kullandım çocuklar? Yer değiştirmeyi. Ama sürat de V ile gösterilir hocam. Ve onu ben karıştırıyorum hızla dediğiniz zaman bakın hemen burayı hatırlayın. Hızda ne dedik biz? Yer değiştirme de vektörel olduğu için yer değiştirmeyi aldık yukarıya. Hani yol bölü zaman ya formülü. Ama sürati bulurken üç yüz elliyi kullanacağız çocuklar. üç yüz elli bölü. Mesela diyelim ki onu e, elliye bölerim. Ne oldu? yedi oldu değil mi? O zaman yedi metre bölü saniye olacak sürati. Şimdi burada o zaman benim e, zamanı vermemişim soruda. Zamanı mesela elli saniyede gittiğini söylersem bu soru daha güzel olacak. Ha, ya da kavramları sorar size. Mesela der ki sürati bulmak için ve hızı bulmak için e, hangilerinden faydalanabiliriz? Mesela sınavda bunu sorarsa yüz elli metre nedir çocuklar? Bakın evden okula ne? Alınan yol değil, yer değiştirme. Sadece yer değiştirmesi. İşte bunu kullanıyorsam hızı bulurum. Ama eğer gerçekten yolun uzunluğu benim için önemliyse, alınan yol ne kadar olursa böyle kıvrımına kadar her şeyini hesap ediyorsam sürattir. Unutmayın, tamam, aradaki farkı. Peki haydi bakalım o zaman. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Size bakın şu, bu soruyu bir de şöyle sorabilirler. Mesela hiç sürat hız demezler. Yer değiştirme ne kadardır? Alınan yol ne kadardır? Tamam. Şimdi gelin bir de bu şekilde çözelim. Yer değiştirmesi ne kadar çocuklar? Bu çocuğun evden okula gitmiş. Ne kadar yer değiştirmiş?
yüz elli.
Evet, yüz elli metre yer değiştirmiş. Ne kadar yol almış?
üç yüz elli.
üç yüz elli.
üç yüz elli metre. Tamam. Hızda hangisini kullanıyorum? üç yüz elli mi yüz elli mi hız sorarsa?
yüz elli.
Evet, çünkü yer değiştirmede hız da vektöreldir dedim. Alınan yol ve sürat vektörel değil, skaler büyüklüktür. Yani yön önemli değildir. O zaman ben sürat diye sorarsa soruyu üç yüz elliyi alıyorum. Tamam mı? Aradaki farkı anladıysanız hemen geçiyorum. Sorunuz varsa sorabilirsiniz çocuk. Peki gelelim, şöyle güzel bir çiçeğimiz var. Çiçeğin taç yaprakları gösterişli, parlak ve hoş kokuludur. Bu çiçeğin kısımları noktalarla gösterilmiştir. Hatırlayan var mı kısımları? Ya da unutan var mı diye sorayım.
Evet.
Değil mi? Biliyor olmanız gerekiyor. Peki o zaman kim söyleyecek? Şurası ne? Haydi hep birlikte söyleyelim.
Dişicik tepesi.
İkinci tepesi.
Evet, dişicik tepesi. Peki altındaki şu kısım nedir? Söyleyin bakalım.
Dişicik bu.
Evet, dişicik borusu.
Dişicik borusu.
Peki şu kısım bu nedir?
Sapçık. Ay başçık.
Başçık. Evet, peki şurası nedir çocuklar?
Taptık.
Sapçık.
Başyapıt.
Evet, bize ne diyor? Noktalı yerlere uygun olacak şekilde çiçeğin kısımlarını yazın. Sadece bu soruyu yaptık. Peki gelelim B seçeneğine. Çiçeğin taç yapraklarının parlak ve hoş kokulu olmasının bitkinin üremesine sağladığı biyolojik katkı nedir? Bilimsel bir çıkarım yaparak açıklayınız. Neden çocuklar bu çiçeğin taç yaprakları parlak, hoş kokulu? O zaman bu e, taç yapraklarının hoş kokulu olması, bir bitkinin bir kokusunun olması neyle alakalı olabilir çocuklar?
Arıların falan dikkatini çekmesi için.
Çok güzel, kesinlikle. Harikasın. Peki arıların dikkatini çekince ne olacak? Bu çiçek yürüyemiyor, gidemiyor, gelemiyor, duruyor değil mi çocuklar? Bir şekilde ne yapacak bu? Dikkat çekmeye çalışacak. Nasıl çekecek dikkati? Kokusuyla çekecek dikkati. Peki tozlaşma diye bir şey var. Hatırlıyor musunuz tozlaşma olayını?
Evet.
Evet.
Evet. Ne oluyor? Bu arılar, böcekler, sinekler geliyorlar çiçeğin üzerine konuyorlar. Çiçekten polenleri alıyorlar. Uçup gidip başka bir çiçeğin dişicik tepesine kondukları anda o polenlerle dişicik tepesinde ne oluyor? Bir tozlaşma olayı başlıyor. Ardından döllenme olayı gerçekleşiyor. Evet, kalabalıklaşıyoruz ama çok geç kaldık bazılarımız. Neyse, üçüncü sorudayız.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Üçüncü sorudayız. Evet, o zaman demek ki çiçeğin parlak ve hoş kokulu olması bitkinin üremesine katkı sağlıyor, değil mi çocuklar? Diyoruz. Peki o zaman ne olacak? Böcek geliyor, o polenler vücuduna yapışıyor, gidiyor başka bir çiçeğe, o çiçeğin dişicik tepesine. Böylece o çiçekten o çiçeğe ne yapıyor? Poleni götürüyor, dişicik tepesine koyuyor.
Aynen kanka ya.
İşte böylece tozlaşma, döllenme olayları gerçekleşiyor diyoruz. Haydi bakalım o zaman ne yapalım? İlerleyelim. Dördüncü sorumuzda ne diyor çocuklar? İnsanda üreme, üreme hücreleriyle bu hücreleri oluşturan yapı ve organların birlikte çalışmasıyla gerçekleşir. İnsanda üremeyi sağlayan üreme hücrelerini yazınız. Evet, kim söylemek ister? Ben mi söyleyeyim? Söylemek isteyen parmak kaldırabilir yani.
Sperm ve yumurta.
Evet, yani değil mi? Şimdi burada insanda üremeyi sağlayan diyor ama hem erkek üreme hem de e, dişi üreme hücresi var. Erkek üreme hücresi hangisi çocuklar?
Ha.
Sperm.
Ben
Peki dişi üreme hücresi nedir çocuklar?
yumurta.
Yumurta.
Yumurta. Peki B seçeneğini e, okuyalım. Ne diyor orada? Ben yazayım yine buraya hemen. Nedir? İnsanda üremeyi sağlayan üreme hücreleri erkekte sperm, dişide yumurta diyoruz, değil mi? Peki bu üreme hücreleri vücutta hangi yapı ve organlarda üretilir? Sperm nerede üretilir biliyor muyuz?
Tesiste.
Testis, evet.
Testler.
Peki yumurta nerede üretilir?
Yumurtalıkta hocam.
Yumurtalar.
Efendim?
Yumurtalıkta hocam.
Yumurta.
Yumurtalıkta.
Yumurtalar.
Evet, yumurtalıkta üretilir. Aferin, güzel. Tamam. Şimdi sorumuz var mı? Aşağı doğru inelim mi? Haydi inelim bakalım. Evet, beyin görüyoruz. Bazılarımız çok karıştırıyor. Ya burada nerede beyincik, omurilik, omurilik soğanı? Gelin hemen bir pratikleştirelim bunu, böyle hızlıca öğrenelim. Çocuklar, şimdi hiç soruya geçmeden önce ben hemen bunu söylemek istiyorum. Şurası zaten ne? Siz söyleyin, bilenler söylesinler bakayım. Burası beyin.
Beyin hocam.
Beyin.
Beyin.
Tamam, burası beyin. Şimdi şurası ne?
Omurilik.
Omurilik.
Omurilik çocuklar, omurilik şu böyle hani boynumuzun böyle aşağısına doğru böyle omurgamız var ya, içerisinde omurlar var, böyle küçük küçük kemikler var.
Omurilik.
Hatta şöyle ensenize dokunun bir bakayım şöyle. Herkes bir dokunsun ensesine. Orada kemikleri hissediyor musunuz? Böyle tıkır tıkır aşağı doğru iniyor.
İşte o kemiklerin içerisinden böyle ince bir ilik geçer. Omurilik. Hani tavuk yerken o boyunun içerisinde bir ilik görürsünüz ya. Onun gibi bir ilik düşünün. İşte o omurilik böyle aşağı doğru inecek kemiklerimizin içerisinden. Tamam mı çocuklar? Şimdi bu ilik böyle iniyor. İşte bu omuriliğin tam burasındaki o büyüklük birazcık daha böyle yukarı doğru büyümüş bir yer var. Orası ne? Haydi bilenler söylesin.
Omurilik soğanı.
Aferin, çok güzel.
Omurilik soğan.
Evet, süper. Omurilik soğanı burası. İşte çocuklar, omurilik soğanıyla beyinciği karıştırmayın. Beynin hemen altındaki şu büyük yerde beyincik. Bitti gitti. Tamam mı çocuklar? Bu dördünü hiç karıştırmıyoruz. Omuriliğin biraz üstündeki kısım omurilik soğanıdır. Beynin altındaki o yuvarlak yer, orası da beyinciktir. Ne yapıyordu beyincik? Hadi gelin soruları okuyalım. Zaten onu soracak muhtemelen. İşaret ile gösterilen organın adı nedir? Hemen hepsini bir silip işaretimizi bir görelim. Neresiymiş orası çocuklar?
Beyincik.
Beyin.
Beyin. Peki, işaret ile gösterilen bu organın vücuttaki temel görevi nedir? Nedir? Temel görevi.
Hareket ve denge merkezine sağlar.
Evet, vücudun hareket ve denge merkezidir. Hatta kulaktaki yarım daire, devamını getirin. Yarım daire kanallarıyla birlikte çalışır denge sistemi. Hatta şöyle düşünsenize, beyincik, yani mesela bebeklerde beyincik daha gelişmemiş değil mi? O yüzden bebekler, çocuklar daha belli bir yaşa kadar böyle dengeli yürüyemezler. Çünkü gelişmemiş daha. Değil mi çocuklar? Ama yavaş yavaş e, geliştikçe ne yapıyor? Denge sağlanmaya başlanıyor. Hatta mesela bazı canlılarda beyincik zarar görmüşse canlıda denge kaybı olabilir, değil mi? Bunları anlatabilirsiniz sınavda böyle bir soru çıkarsa. Evet, peki hadi bakalım devam. Aşağı doğru bir inelim. Altıncı soruya geliyorum. İç salgı bezlerinin vücut için önemini yapılandırabiliyor musunuz acaba? Şimdi gece karanlık bir sokakta yürürken aniden önüne havlayan bir köpek çıkan Ali'nin kalbi hızla çırpmaya, çarpmaya başlamış ve soluk alıp vermesi hızlanmıştır. A seçeneğini okuyorum. Ali'nin yaşadığı bu durumda böbrek üstü bezlerinden hangi hormon salgılanmış olabilir?
Adrenalin.
Evet.
Adrenalin.
Evet çocuklar, zaten çok bildiğimiz, çok duyduğumuz bir kelime değil mi bu? Adrenalin, böyle heyecan olunca, neşe olunca, bir anda bir sıkılma olunca adrenalin salgılanıyor vücudumuzda. Peki gelin bir de şöyle bir soru soralım. Bu hormonun yokluğunda, bakın M E B bunu çok seviyor. Yani size bazen böyle direkt soru sormuyor. Ne olabilirdi, ne yapılabilirdi, şöyle olsaydı şöyle ne olurdu gibi yorumları çok seviyor. İşte böyle bir soru da gelebilir. Bu hormonun yokluğunda vücutta gerçekleşebilecek durumlar neler olabilirdi? Sizce neler olabilirdi? Adrenalin yok, düşünün.
Ölürdük.
Yani yani e, evet mesela diyelim ki adrenalinin miktarına göre böbrek üstü yetmezliğinden başlıyor, sonra ölüme kadar giden durumlar gerçekleşirdi. Ama bir de yani bir de mantıken böyle adrenalinin biraz azlığında neler olabilir? Hani madem böyle,
Hocam kork korku ve heyecan hissetmezdik.
evet değil mi? Hislerimiz yani tetiklenecek bu defa. Çünkü adrenalin sevinç demek, tehlike, korku gibi duygularımızda ne yapıyor? Vücudumuzda yükselen bir hormon. Peki o zaman vücut acil moda geçemeyecek, reflekslerimizi gerçekleştiremeyeceğiz vücut içerisindeki, değil mi çocuklar? Bunun gibi. O zaman yani düşünün, tepkilerimiz zayıflayacak. Bir şeye böyle çok heyecanlanamayacağız, çok sevinemeyeceğiz. Böyle bir şey olurdu galiba. Değil mi? O an aklınıza gelen her şeyi yazın. Sınırsızca yazın çocuklar. Öğretmenler sever böyle gerçekten kendini ifade etmeye çalışan öğrencileri. Yani yanlış, doğru ama böyle yorum soruları olduğu zaman, bilimsel bir şey sordukları zaman yazın yani. Peki o zaman ne diyoruz biz? Ee, gerçekten adrenalin olmasaydı vücutta ne olacaktı? Vücut acil moda geçemeyecek, tepkilerimiz zayıflayacak ve bunun üzerinden bir sürü şey söyleyebilirsiniz. Peki ben size bir soru sorayım. Adrenalin değil de glukagonu sorsaydı. Glukagon ne yapıyor vücutta?
Şekeri arttırıyor.
Evet, kan şekerini arttırıyor değil mi çocuklar? Peki ee, insülin ne yapıyor?
Azaltıyor.
Evet, kan şekerini düşürüyor.
Azaltıyor.
Peki bu insülin ve glukagon hangi organdan geliyorlar, salgılanıyorlar?
Pankreas bezi.
Pankreas, çok güzel. Aferin size. Yani adrenalin değil de bunu da sorabilirdi. Böbrek üstü bezleri değil de pankreastan gelenleri de sorabilirdi. Bunları iyi bilmek önemli. Peki haydi bakalım gelin yedinci sorumuza geçelim. Çocuklar yedinci sorumuz aşağıda mı kaldı? Evet. Tamam, aşağıda ışığın iki farklı yüzeyden yansıması gösterilmiştir. Şimdi gelelim bu soruya. Bir bakın bakalım, hemen soruyu bir hatırlayın çocuklar. Ne diyor? Ne istiyor bizden? Cisimleri net bir şekilde görebilmemiz için ışığın hangi şekildeki gibi yansıması gerekir? Nedenini kısaca açıklayın.
Düzgün yansıma hocam.
Efendim bir tane.
Düzgün yansın.
Evet, düzgün yansıma.
Düzgün yansıma.
Şu an ekran geliyor değil mi size?
Evet.
Hocam düzgün yansıma.
Evet hocam.
Evet, düzgün yansıma gerekiyor. Neden peki? Sizce neden?
Hocam çünkü pürüzlü olduğu için e, ışık ışınları başka yönlere gidiyor. Biz de onu tam göremiyoruz. Pürüzsüzde Bir, bir noktaya doğru gidiyor paralel.
Evet.
Paralel o yüzden göremiyoruz.
Evet. Evet, doğru. Şimdi burada mesela bakın paralel paralel ışınlar gönderilmiş. Burada da paralel gönderilmiş ışınlar. Ama bunlar ne kadar düzgün, pürüzsüzce paralel paralel aralarındaki böyle açıklık eşit şekilde yansıyor. Burada göz varsa göz ne yapıyor? O cismi görmeye başlıyor net bir şekilde. Ama buradaki gözü düşünün. Biri bu tarafa gidiyor, biri bu tarafa gidiyor. Bunu böyle bile açıklayabilirsiniz sınavda gelirse. Tamam. Bakın neredeyse çoğu göze gelmiyor bile. Görüyor musunuz? Yani o nedenle burada düzgün bir durum söz konusu değil mi çocuklar? O nedenle biz diyoruz ki kesinlikle pürüzlü yüzeylerde değil, pürüzsüz yüzeylerde daha düzgün yansıma gözlenir. Göze gelen ışık miktarı daha fazladır değil mi çocuklar pürüzsüz yüzeylerde? Mesela bunu söyleyebilirsiniz. Peki e, ve de mesela e, pürüzlü yüzeylere gelenler birbirlerine paralel şekilde değil dağınık dağınık yansıyorlar. Farklı yerlere gidiyorlar ışık ışınları. Bunları anlatacağız böyle soruda da. Tamam. Sorusu olan var mı çocuklar buraya kadar? Peki. Sekizinci soruma geliyorum. Varsa lütfen sorun. Çekinmeyin. Şimdi bakın çocuklar burada bir ışık ışını ne yapmış? Neye gelmiş? Bir aynaya gelmiş. Farkında mısınız? Ve gelen ışının ayna ile yaptığı açı altmış derece ise yansıma açısı kaç derecedir diyor.
altmış hocam.
Evet, bakacağım şimdi bir saniye.
altmış.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim size. Bakın bazen size bu görüntüyü vermez. Sadece soruyu sorar. Siz hemen o görüntüyü ne yapacaksınız? Çizebileceksiniz. Hemen ne yapıyorsunuz? Aynayı çizdiniz. Işın aynayla açı yapacak. O zaman gelen ışını çizersiniz. Aynayla olan kısmı altmış yazarsınız. Tamam mı çocuklar? Bu kadar basit. Şimdi şunu bir siliyorum. Bakın normal dediğimiz bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Böyle dik çizdiğimiz aslında olmayan ama biz işlem yaparken bunu varmış gibi hissettiğimiz düzgün bir ortadan geçen bir çizgi. Aynaya böyle kesi, kesecek şekilde aynayı düzgün tam ışık ışınının geldiği yere çizersek bunu çocuklar altmış derece nedir? Bu gelen ışının aynayla yaptığı açıdır. Değil mi çocuklar? Aynayla yaptığı açı. Peki yansıma açısı neresidir? Şurası mıdır çocuklar?
Hayır.
Hocam onun karşısı.
He?
Aynı şekilde.
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Hocam altmış derece.
Hayır hocam. Hayır.
Bakın şöyle giderse bakın gelme açısı burası değil mi yansıma? Evet, süpersiniz.
Evet. Evet.
Peki yansıma açısı o zaman şurası mıdır?
Evet. Evet.
Evet hocam.
Evet, süpersiniz.
Evet.
Şimdi bakın aynayla yaptığı açı altmış. Burası ne olur?
Otuz.
Burası ne olur?
Otuz hocam, yarısını dersek otuz.
Otuz.
O, o, otuz hocam.
otuz olur. O zaman burası da altmış olur. Farkında mısınız? Bakın çünkü düzgün bir yansıma var burada. Tamam mı? Düzlem ayna var. Geldi. Ne ile geldiyse bakın burası gelme açısı. Burası da yansıma açısı. Nereyi soruyorsa orayı gösterin. Aynıdır. Yansıma açısı otuz ise gelme açısı otuzdur zaten. Ama size yansıma açısını soruyorsa burayı göstermeyin sakın.
Eşit olmaları lazım.
Tamam, burayı bu tarafı göstereceksiniz. Yani bir daha siliyorum bakın. Şunu yapacaksınız. Önce normali çizeceksiniz. Normal N harfiyle gösterilir. Bunu böyle bir yansıttık. İşte şu kısmı göstereceksiniz böyle. Diyeceksiniz ki burası altmış ise şurası tamamen ne olur? doksan. O yüzden burasına otuz dedik. Burası da otuz olur. Yansıma açısı da burasıdır zaten. Tamam mı çocuklar? Anlaşılmayan bir yer var mı? Peki haydi bakalım. Son sorumuza geliyoruz. Diş hekimleri hastaların dişlerinin arkasını daha büyük ve dişlerini daha doğrusu daha büyük ve net görebilmek için metal bir çubuğun ucunda bulunan özel bir ayna kullanırlar. Diş hekimlerinin kullandığı bu ayna türü düz müdür, çukur mudur, tümsek midir? Çocuklar hangisidir?
Çukur.
Düz hocam, çünkü yamuk olduğu için düz olur.
Çukur kim dediyse doğru dedi.
Ben dedim.
Neden? Neden çukur?
Hocam daha net görebilmek için
Evet.
iç, ağzın içine.
Peki. Hı hı. Çukur aynanın bir özelliği değil mi aslında o? Yani çukur ayna görüntüyü büyütüyor çocuklar. Daha güzel görmek için biz çukur aynalardan yararlanıyoruz. Peki başka aklınıza gelen bir şey var mı? Mesela diş doktorları çukur aynayla ne yapar? O arkadaki dişlerin, yani özellikle mesela görünmeyen kısımlardaki dişlerin o ince ayrıntılarını çukur aynayla görüyorlar. Çukur aynanın bir özelliği var çünkü. Çukur aynadaki görüntü daha büyük oluşur. Özelliği budur. Unutmayın, tamam mı çocuklar? Tümsek aynada da tam tersi. Böyle daha da küçültür, ortalığı daha böyle genişletir. Mesela güvenlik kameralarında falan bakıldığı zaman ne yapmak lazım? Orada insanın şapkasında kalırsa görüntü, güvenlik kamerası bir işe yarar mı çocuklar? Yaramaz. İşte orada da küçültüyor. Bütün insanları aynı o kalabalığı sığdırabilmek için o aynaya tümsek ayna küçültür. Ama çukur ayna da o ince ayrıntıyı görebilmek için büyütür. Tamam mı çocuklar? Çukur aynayla e, tümsek ayna arasındaki farkı anladınız mı?
Evet.
Peki size ben soruyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bak efendim, efendim anladık değil mi?
Evet hocam.
Hocam araba ayn arabaların aynasındaki de mi aynı?
Hayır, o tümsek ayna işte.
O zaman.
De, e, Denizciğim sen soruyorsun değil mi soruyu?
Evet
Efendim.
Hocam ama arkadan görüyorlar.
hocam.
Evet, e, Yusra, Deniz, e, çok güzel sordunuz. Arabaların mesela o dikiz aynasında ne yapıyoruz? Biz arkaya baktığımız zaman yolu görüyoruz. Onun büyütmesi e, eğer söz konusu olsaydı, büyütüyor olsaydı biz o zaman ne yapardık? Arabanın küçük bir parçasını görürdük. E, ama biz daha geniş görmeliyiz o yolu. Değil mi? Gelen araba var mı? Giden var mı? Çarpmasın. İşte biz hızımızı ayarlayalım. Bunları bizim kontrol edebilmemiz için orada tümsek ayna kullanılmalı. Daha geniş bir alana bakıyorsa tümsek ayna, unutmayın. Ama eğer ben makyaj yapıyorsam siz söyleyin.
Kur'an'a.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet, çukur ayna. Evet, söyleyebilirsin.
Hocam şimdi bu ayna arabadakilere ayna var ya, şurada büyük yuvarlak küçük e, bir tane ayna var hocam.
Hı hı. Evet.
O da işe yaramaz mı hocam?
Yani e, orada e, mesela baktığın ayna, senin kendine baktığın aynadan bahsetmiyorum. Bak orada çukur ayna. Ama yan ayna, dikiz ayna aynası ne yapacak? İşte araç yan aynası olsun, mağazalardaki aynalar olsun. Daha geniş bir yeri görmemiz gerekiyorsa eğer orada bakın o aynaya. Bu aynanın amacı ne diye sorun. Daha geniş bir yeri görmek yoksa böyle küçük bir yere mi odaklanmak? Eğer küçük bir yere odaklanmaksa direkt çukur ayna. Geniş bir yeri gözlemlemekse tümsek ayna. Tamam mı çocuklar?
Hocam e, Tamam hocam, teşekkür
Tamam.
Ederim.
ederim.
Tamam
Tamam.
Için
hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi bence. Siz de e, inşallah sizin için de çok verimli olmuştur. Yine görüşürüz inşallah. Ben böyle ara ara sınavları hazırlayacağım. Oraya sınav öncesinde e, yararlanmanız için oraya bırakacağım. Siz de takipte olun, tamam mı çocuklar?
Tamam hocam.
Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.
Görüşürüz hocam. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.